Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Biraz grip oldum, sesim çok fazla çıkmıyor ama elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Pamuk gibi bir bazlama tarifim var bugün. Yumuşacık bir bazlama nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla bu videomda anlatmaya çalışacağım. Hamuru yoğurmaya başlamadan önce altı adet orta boy patatesi haşlayıp rendeden geçirelim. Patateslerimiz hazır olduktan sonra geniş bir kasenin içine iki yemek kaşığı kuru maya, bir su bardağı ılık su ve bir yemek kaşığı şeker alıp karıştıralım. Yaklaşık on dakika kadar mayanın aktifleşmesi için bekleyelim. Yoğurma kabımıza un, tuz ve köpürmüş olan mayamızı alıyoruz. Üzerine rendelemiş olduğumuz patatesi ekleyip yaklaşık beş su bardağı kadar ılık su ekledikten sonra hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Ununuzun kıvamına göre su miktarı herkese aynı şekilde gitmeyebilir. O yüzden dolayı suyu kontrollü bir şekilde dökmenizi öneririm. Bazlamanın en önemli püf noktası hamurunu hazırlamak. Yumuşacık, hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Eğer sert bir hamur olursa bazlamanız yumuşak olmaz. Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Üzerini kapatmadan önce sulanmaması için üzerine çok hafif un serpip kapağını kapatalım. Yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, hamurumuzun mayası geldi. Mutfak tezgahımıza bolca un serpiyoruz. Hamurun hepsini birden tezgahın üzerine dökmeyelim. Toparlaması zor olur. Birkaç kaşık zemine aldıktan sonra hamurumuzu biraz un yardımıyla toparlayalım. Hamurun kıvamından dolayı toparlanması zor diye düşünmeyin. Tam tersi çok kolay bir şekilde toparlanıyor. Hamurumuz toparlandıktan sonra portakaldan biraz büyük bezeler yapıyoruz. Evde yapabileceğimiz fırın gerektirmeyen en kolay ekmek bazlama arkadaşlar. Tek mesele bazlamanın hamurunu tutturabilmek. Püf noktalarına dikkat ettikten sonra enfes bir bazlama yapabilirsiniz. Bazlama ekmeğin içine ne koyarsanız koyun çok yakışıyor. İster sabah kahvaltısında tost yapın, ister öğle yemeğinde kavurmanın yanında bazlama yiyin. En sevdiğim şekli ise sıcak olan bazlamanın arasını açıp tereyağı sürmek. Dilerseniz üzerine kaymak veya bal sürüp de yiyebilirsiniz. Bir püf noktada mayalı hamur olduğu için yoğurma ve mayalama kısmı çok önemli. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olduğu için bir iki yoğurup bırakmayın. Muhakkak bir on dakika yoğurun.
Bezelerimiz hazır. Sıra geldi ikinci mayalama işlemine. Temiz bir sofra bezinin üzerine bolca un serpelim. Hazırlamış olduğumuz bezeleri üzerine bırakalım. Bezeleri yerleştirdikten sonra üzerini temiz bir bezle daha örtelim. Yalnız örtmeden önce bezelerin üzerini hafif unlayalım ki yapışmasınlar. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika daha mayalandıralım. Evet, bakın çok güzel kabardılar. İlk yapmış olduğumuz bezeden başlayalım açma işlemine. Oklava kullanmayacağız. Sadece parmak uçlarımızla hafif bastırarak büyütüyoruz. Açmış olduğumuz bezeyi tavaya alıyoruz. Yalnız tavaya almadan önce tavamızı iyice kızdıralım. Ardından orta harlı ateşte pişireceğiz. Ocağa aldıktan sonra kapağını kapatalım. Kapağı kapatmamızın nedeni oluşacak olan buharla beraber ekmeğimizin kabarması. Altı iyice pişmeden, yani böyle yaklaşık olarak bir iki dakika sonra ters çeviriyoruz. Arada elimizle döndürelim ki her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Bir de neden sürekli ters çeviriyorsunuz diye soracak olursanız, bazlama pişerken iyice kabarsın ve arası açılsın diye ters çeviriyoruz. Bezemizi elimizle hafif bastırarak büyütüyoruz. Sağ elimiz hamurun üstündeyken sol elimizle hamuru sağ elimizin üstüne hamuru yıpratmadan atıp tavaya yerleştiriyoruz. Bir de ilk bazlamayı pişirdikten sonra tavamızda un kırıntıları olacak. Onları muhakkak peçete ile temizleyelim ki diğer ekmeğimizi koyduğumuzda pişme esnasında altı yanmasın. Bir püf nokta daha vermek istiyorum. İlk bezeyi açtıktan sonra diğer bezeleri açmayın, üzerlerini örtün. Çünkü hepsini açıp tek tek koymak ve mayalandırmak için geniş bir yer gerekiyor. O yüzden ilk bezemiz pişmeye yakın ikinci bezeyi açabilirsiniz. Pişirme aşamasını tekrar göstermek istiyorum. Tavamızı ocağa alalım ve üzerini kapatalım. Bırakalım ki buharıyla beraber kabarsın. Altı çok pişmeden, yani yaklaşık olarak bir iki dakika sonra kapağını açalım. Tavamızı hafifçe sallayalım ki dibine tutmasın. Ardından ters çevirelim. Yaklaşık iki üç dakikanın ardından tekrardan ters çevirelim. Arada elimizle çevirelim ki her tarafı eşit miktarda pişsin. Açacağımız tüm bezeleri aynı şekilde pişiriyoruz. Pişen her bazlamayı temiz bir örtünün içine alın. Bu şekilde sade olarak da yiyebilirsiniz ya da arzu ederseniz benim yaptığım gibi üzerine sıcaklığıyla beraber tereyağı sürüp arasına da bol peynir koyarak yiyebilirsiniz. Çok fazla yaptığımız için derin dondurucuya attım. Sizler de arzu ederseniz bu şekilde hazırlayıp dondurucuya atabilir. Canınız istediği zaman veya bir misafiriniz geldiğinde çıkartıp tavada kızdırıp üzerine tereyağı sürerek servis edebilirsiniz.
Bakın ekmeklerim yumuşacık. Hemen size içinde göstermek istiyorum. İçi çok güzel bir şekilde pişti. Hiçbir şekilde çiğ kalmadı. Muhteşem dokusu ve lezzetiyle servise hazır. Bu tarifimi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.